Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tam kıvamında lokum gibi bir un helvası tarifi vereceğim. Tam ölçülü bir tariftir. İlk kez yapıyorsanız bile e, tutturacağınızı düşünüyorum. Tabii ki aşamalara dikkat ederek, söylediklerime dikkat ederek. Hemen yapımına başlayalım. Öncelikle şerbetini hazırlayalım. Şerbetini kaynatmayacağız. Sadece şekerin daha rahat eriyebilmesi için ocakta çok hafif ısıtacağız. iki su bardağı toz şeker ve iki buçuk su bardağı suyu ocağa alalım. Kullandığım bardak standart bardak ölçüsü. Şimdi ocağın altını açıyorum. Dediğim gibi kaynatmayacağım. Sadece biraz ılıtacağım ki şeker daha rahat erisin. Bu şekilde karıştırarak şekeri erittikten sonra şerbeti bir kenara alıyorum. Artık helvanın yapımına geçebilirim. Geniş bir tencereye bir çay bardağı sıvı yağı aldım. iki buçuk yemek kaşığı tereyağı ya da margarin de alalım. Ben e, yumuşak margarinlerden kullandım, tereyağı lezzetinde olanlardan. E, tereyağı kullanırsanız e, daha iyi olur. Ya da sadece sıvı yağ ile yapabilirsiniz. Tabii sıvı yağ miktarını biraz arttırmanız gerekiyor. Bir çay bardağından biraz daha az sıvı yağ eklemeniz lazım. Yağı az eklemeyin. E, kavururken e, istediğiniz kıvamı alamazsınız. Helvada da istediğiniz kıvamı alamazsınız. Yağ eridikten sonra iki su bardağı unu da ekliyorum. Artık bundan sonra devamlı olarak karıştıracağım. Herhangi bir işiniz varsa helva yapmaya başlamayın. Bence kapı çalınca da açmayın. Çünkü e, karıştırmayı bırakmamanız gerekiyor. Eğer karıştırmayı bırakırsanız e, ununuz yanabilir. Yok, abarttım. Kapı çalınca açın ama hemen tekrar <laughs> tencerenin başına geri gelin. Evet, bu şekilde şimdi karıştırmaya başlıyorum. Ben aşamaları mümkün olduğunca kesmemeye çalışacağım. Nasıl bir kıvama geldiğini, nasıl bir kıvama geçtiğini görmeniz için. Gördüğünüz gibi başlangıçta yağ ve unun görüntüsü böyle hamur duruyor. Biraz zaman geçtikten sonra yağ kendini salacak ve daha sıvı bir görünüm olacak. Onu da ilerleyen görüntülerde göreceksiniz. Burada dikkat etmeniz gereken devamlı olarak karıştırmak. Karıştırmayı bırakırsanız dediğim gibi ununuz yanabilir. E, sabırla karıştırmanız gerekiyor. İlla ki canımız sıkılıyor <laughs> helva yaparken. E, uzun zamandır aramadığınız kişiler varsa, size sitem eden kişiler e, ya da anneniz <laughs> babanızı arayıp sohbet edebilirsiniz helvayı yaparken. Ben öyle yapıyorum. Böyle uzun karıştırmalı işlemler varsa e, birini arıyorum ve sohbet ediyorum.
Yağ kendini salmaya başladı. Kıvamı gördüğünüz gibi değişti. Ben bu aşamaya kadar süre tutmadım. Nasıl olduğunu görmeniz için dediğim gibi görüntüleri çok kısa kestim veya hızlandırdım. Aşama aşama görmeniz için. Bu aşamaya gelinceye kadar olmadı deyip bırakmayın. Ben daha önce bir arkadaşıma vermiştim. Devam edememiş, yani seninki gibi olmadı diyerek helva yapmayı bırakmış. Bu da örnek olsun. Sabırla karıştırın. Bu görüntüye gelecektir. Kıvamı değiştikçe, inceldikçe rengi de değişiyor. Ben istediğim rengi alıncaya kadar devamlı olarak karıştıracağım. Çok koyu renkte sevmiyoruz. Yani çok kavrulmuş sevmiyoruz. Ben tam böyle orta kahverengi renkte, orta kahverengi ne demekse <laughs> yani kahverengi renkte, açık kahve renkte oluncaya kadar karıştıracağım ve sonrasında şerbeti dökeceğim. Evet, istediğim renge geldi. Ee, şey, sütlü kahve bu ya. Evet, bu <laughs> bildiğimiz sütlü kahve, açık kahve değil. Ee, sütlü kahveymiş benim demek istediğim. Ee, şimdi ocağın altını kapatacağım şerbeti dökmeden önce. Eğer e, ocak açıkken dökersem etrafa sıçramalar olabiliyor. Ocağın altını kapattım. Şöyle bir on beş saniye falan geçti. Ondan sonra döküyorum şerbeti. Ve döktükten sonra yine ocağın altını açıyorum. Ee, yine e, kısık ateşte karıştıra karıştıra kıvam almasını sağlayacağım.
Helvamızın gelmesi gereken kıvam bu. Artık ocaktan alacağım bir servis tabağına ve üzerine şekil vererek servis edeceğim ben. İsterseniz kaşık kaşık da koyabilirsiniz, tabii size kalmış. Bu arada içine ceviz ya da fıstık ekleyebilirsiniz. Çok yakışıyor. Portakal kabuğu da rendeleyebilirsiniz. O şekilde de yapıyorum ben bazen. Yarı yarıya süt, su olarak karışık da şerbet hazırlayabilirsiniz. Yani alternatifler çok. İlk olarak bu şekilde deneyin ve sonrasında yine istediğiniz damak tadına göre çeşitlendirebilirsiniz. Evet, şimdi bir kasenin içine alıyorum. Servis tabağına ters çevirmeden önce bütün helvayı alacağım. Bu şekilde koyacağım ve sonrasında ters çevireceğim. Evet, helvamı servis tabağına aldıktan sonra üzerine bir kaşık yardımıyla şekillendirdim. Şimdi ortasına toz yeşil fıstık yerleştiriyorum. Süsleme tamamen size kalmış. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Dediğim gibi kaşık kaşık koyarak da servis edebilirsiniz. Gerçekten çok güzel oluyor. Kıvamı gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Ben aşamaları atlamadan size olduğu gibi göstermeye çalıştım. Şimdi nasıl bir kıvam var kaşıkla alarak onu da göstereyim. Yumuşacık, lokum gibi ve gördüğünüz gibi çok pürüzsüz oldu. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Eğer bu tarifi denerseniz, diğer tariflerimden de denedikleriniz varsa bana yorumdan yazın lütfen. Memnun kalıp kalmadığınıza dair. Videoyu beğenip paylaşırsanız sevinirim. Kanalıma abone olursanız da sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde görüşmek üzere.